<clears throat> Ne yapalım peki? Bize ne lazım? X küplü terimler ancak x küplü terimlerle toplanır. Şuradaki x küplü terimi ve şuradaki x küplü terimi bir bulayım ayrı ayrı. Mesela şuradaki x küplü terim beşin R'li kombinasyonu, yani
İki. Beşin ikilisi.
kaçlısı?
İkilisi.
İkilisiyle başlar. Ben bunu yazdıktan sonra diğerleri zaten zorunlu olarak gelir. Ne gelir? Birincinin farklarından üç gelir. İkincinin kendisinden üç üzeri iki gelir. Bunu bir bulayım. Sayısal değerini. Şu kaç? dokuz. Şu kaç? on. Oldu mu sana doksan x küp? Anlaşıldı mı? Şimdi bunun katsayısı bir iki var. Bir de dördün kaçlısı?
Birlisi.
Birli kombinasyonu var. dördün birli kombinasyonu çarpı birinci x üzeri üç eksi ikincinin de nesi?
Birinci kuvvet.
Biri. O zaman şurada bir eksi bir gelir, şurada dört gelir, şurada iki gelir. Eksi sekiz x küp de buradan gelir. Sonuç doksan eksi sekiz x küpten seksen iki x küp. Anlaşıldı mı acaba?
Hocam tekrar anlatır mısınız? Baştan.
Şimdi diyorum ki şurada şurada e, x küplü terim nasıl gelir? beşin ikili kombinasyonuyla gelir. Birincinin farkından x küp, ikincinin de kendisinden yani ikinci kuvvetinden üçün karesi gelir. Burası dokuzdur. Burası da ondur. Çarp doksan x küp. Bura tamam mı?
Ama böyle olmuyor ki. Soruyu soruyorsun. Bari tamam olup olmadığını söyle. Ben nereden bileyim senin ne anladığını?
Tamam hocam.
Tamam de işte ya. Tamam değildi. Bir daha anlattı. Sonra bir daha anlattı. Başka örnek verdi. Sonra ikincisini alıyoruz. Şu iki zaten katsayı. Şuraya aldım. X eksi bir üzeri dördü de dördün birinci kuvvetini alırsam x küp gelir. E, kombinasyonlarsam x küp gelir. Tamam mı? Sonra ikincinin r'si. İkinci dediğim bakın şurada dikkat edin. Eksi bir. Siz çoğunlukla bu eksi hatasını yapıyorsunuz. Birin birinci kuvveti etkisizdir falan. Bu hatayı yapıyorsunuz. Ondan sonra bu iki, bu dört, bu eksi bir. Ne oldu? Eksi sekiz x küp oldu. Toplayalım birbiriyle seksen iki x küp olur. Katsayısı nedir diyor? İşte burada seksen ikidir. Doğru mu?
Değil hocam.
O zaman gençler şu sorunun da çarpım hali size kalsın diyeceğim ama bir giriş yapalım. Burada ne olması lazım? Katsayının. Birincisinin x küpünden doksan geldi. İkisinin x küpünden de eksi sekiz geldi. Burada katsayı ne olması lazım?
Eksi yedi yüz yirmi.
Nasıl? Neyden gelir o?
doksan çarpı eksi sekizden.
doksan çarpı eksi sekizden. Melike,
Evet hocam.
matematikle aran nasıl?
Güzel yani.
Daha iyi olmasını ister misin?
Evet.
Biraz dikkat et o zaman. Cevap bu değil.
Nasıl olacak o zaman?
Melike, ne olmayı düşünüyorsun gelecekte? Düşünüyorsun tabii. Fikrinde ne var?
Eczacılık istiyorum.
Eczacılık. Yani kısacası tıpa yakın bir puan. Doğru.
Evet.
O zaman matematikle aranı azıcık daha düzeltmek lazım. O da senin dikkatli çalışmana bağlı. Melike, bu sorunun bir önceki soruyla çok bir ilgisi yok.
Çarpma olduğu için yok. Toplanan terimler, toplanan terimlerin tek özelliği aynı terimlerin katsayıları kendi aralarında toplanır ya da çıkartılır. Çarpma ise biraz farklıdır. Çarpmada e, dağılma özelliği vardır. Çarpmanın dağılma özelliğini kullanmak için de mesela ne olur derse, ne olur derse şöyle olması gerekir. Çarpmada çarpılacak terimin bir x üzeri sıfırlısı bulunur. X üzeri sıfırlı bulmak için bir tanesini bulalım. Ne olması gerekir kombinasyonun? X üzeri sıfır getirebilmem için.
Beşin beşlisi mi hocam?
Çok güzel. beşin beşlisi. beşin beşlisinde birinci terim x üzeri sıfır gelir. Devam et peki diğer terime de üç üzeri
Beş.
Beş.
beş. Bunu ancak bunu ancak bu sıfır geliyorsa x küple çarparsa x küplü bir terim elde edersin. Doğru mu? X küplü terim nasıl gelir ikincide?
Doğru hocam.
Şurada gelir.
Dördün bir,
dördün
birlisi.
biri çarpı eksi bir üzeri de ne gelmişti? bir. Bu çarpım bu çarpım evet e, x küplü terim getirir. Bitti mi?
Hayır.
Melike bitti mi?
Efendim?
Bitti mi diyorum. Bu mu yani cevap?
Hayır. Bunlar katsayı değil ki.
He?
Bunlar katsayı değil ki.
Nasıl katsayı değil ya?
Üzeri bir de olabilir. Karşı tarafta x üzeri iki olur.
Tamam işte bitmedi. Onu diyorum. X üzeri bir ile x üzeri iki gelecek. X üzeri iki ile x üzeri bir gelecek. Son olarak x üzeri üç ile de x üzeri sıfır gelecek. Yani dört tane terimi dört tane terimi toplayacaksın. Yani çarpıldıktan sonra toplayacaksın. Burada bir terim buradan, bir terim buradan gelir. Toplanır. Sıkıntı yok. Burada x küplü terim çarpılarak dört tane gelir.
Olayı anlatabildik mi?
Evet.
Bunu çözüp gruba ilk atanın kim olduğunu öğrenmek istiyorum. Süre başlamıştır. Zaten sorunun da çoğunu yaptım ben. Gençler, galiba son, son özellik miydi, neydi? Hatta şöyle diyeyim, ben bunu birazcık değiştireyim. Bunun üzeri, bununla ilgili dört tane soru sorulur. Ya altına yazayım, ne fark eder ki? Altına yazayım. C şıkkı kaç terim vardır burada? D şıkkı ne olsun? A kare çarpı B teriminin katsayısı nedir? Oo, çok güzel bir soru oldu ha. Böylelikle üçlü terimle ilgili size sorulabilecek tüm soruları dört tanedir zaten sormuş oldum. Şu C ve D şıkları nadiren sorulsa da, mesela C şıkkı bir ezberdir. Nadiren sorulsa da özellikle katsayılar toplamı ve sabit terim üzerinden, ki bu kitap da öyle almış. Diğerleri yok mesela. Ee, alıştırma sorularında kaç terim vardır diye bir soru sormuş. Ama D şıkkını yine almamış. Buyurun. Melike, niye eczacı olmak istiyorsun?
Çünkü e, bence bana göre bir meslek. Mesela tıp bana göre değil, doktorluğu yapamayacağımı düşünüyorum.
Sana göre meslek derken ne yani, nesi sana göre?
İlgi alanlarıma uyuyor.
Bir sürü çalışma alanı var.
Şey, ne, ne gibi mesela? Ben, ben bilmiyorum tabii, onun için soruyorum. Ne, ne gibi mesela bir eczacı ne yapar? Benim bildiğim eczacılar
Ee, kendisi
bakkaldan farksız değil. Benim bildiğim. Mesela gidiyorsun bakkala, bir çikolata ver diyorsun, parayı uzatıyorsun, markasını söylüyorsun çikolatanın. Adam sana iki liralık, beş liralık neyse bir çikolata veriyor. Ve o çikolataya bakarken de ah ne kadar güzel çikolata, kaliteli, güzel tercih yaptınız falan filan hiçbir yorum yapmıyor. Gerek yok. E, mesela basit, adi, kalitesiz bir çikolata olsa bile yorum yapmıyor. Gelin bunu almayın, şu daha iyi falan dediği yok mesela çikolatanın. elli kuruş, bir lira daha verin, fazla verin, şunu alın, çocuğunuza yazık falan dediği yok. Parayı veriyor, çikolatayı alıp gidiyor. Hiçbir şekilde muhatap olmuyor. Eczacılar da aynı şekilde. Konuşmaya da gerek yok. Müşteri çikolata istiyorum diyor ya. E, burada konuşmaya da gerek yok. Onun dili reçete. Reçeteyi yani o şifreyi veriyorsunuz. Kalkıyor. İyi bir eczacıysa öncelikle bir geçmiş olsun falan muhabbetine giriyor. Ona iyi eczacı diyorlar. Geçmiş olsun, hasta kim falan filan derken o arada ilaç hazırlanıyor çünkü para kazanıyor. Ondan sonra e, efendim şu soruları da yapan varsa yapsın bak. E, eczacı ecza şeyi alır, şey ilaçları verir, parasını da bir şekilde yüzdesini peşin, diğerini sonra alır ve biter. Şimdi bunun neresi sana uygun? Bakkal da olsan olur mesela. Bir markette de çalışsan olur. Parası mı az değil?
Eczacılar sadece ilaç satmıyor ki.
İşte ben onu soruyorum. Benim algım eczacı bu şekilde diyorum. Şeyde yani bir hastane çevresindeki olanlar. Sen ne yapmak istiyorsun? Mesela şunu diyebilirsin. Ben bir firmaya gidip ilaç üreteceğim diyebilirsin. Böyle bir fikrin mi var mesela? Bu ilacı üretecek kişi rolünde misin?
Evet.
Yoksa bir bakkal paraya al, ilacı ver, paraya al, ilacı ver.
Evet.
Ah, ne? Hayır.
Kendi eczanesi olanlar da ilaç üretmiyor mu ki?
Hayır, üretemez. Yani değişik şeyler var onun. Ee, belgeler, sertifikalar falan. O önceden de bir eczacının e, atıyorum kendince bazı e, ilaçları usta çırak ilişkisiyle üretti. Şimdi yok öyle. Bir o var, bir de şu var. Yani üretecek kapasitede kaç kişi var bunu? Bir de o var. Mesela dikkat edersen, dikkat et. O diplomayı alana kadar çalışıyorlar. Ondan sonra arkada oturuyorlar. Bir tane kalfa alıyorlar. O lise mezunu, ortaokul mezunu fark etmiyor. O ilacı veriyor. Parayı da arkadaki kişinin hesabına yatırıyorlar. O kişiye de eczacı diyorlar. Bu da bir hayat tarzı ama değişik. Evet. Ama düşüncendeki insanlara bizim ülkenin ihtiyacı var. Yani üretimi yapabilecek kişilere bizim ihtiyacımız var gerçekten. Şimdi kat sayılar toplamı nedir? Neydi? Neydi? Katsayılar toplamı.
Bilinmeyen yazıyor.
Bilinmeyene bir ver.
Bir yaz.
Ne oldu? iki buradan gelir. Biri yok. bire düştü. Bir daha dört üzeri dört mü?
Evet.
Sabit terim nedir? Gerek katsayılar toplamında gerekse de sabit terimde diyor ki parantez içini sıfır yapmıyorsa birine sıfır yaz, birine bir yaz. Bakalım sabit terimde sıfır yazarsam ne oluyor? sıfır, sıfır, A. üç üzeri dört mü sabit terimi? Sabit terimi ve katsayılar toplamını aynı anda içeren bir tane soru bulduk. Anlaşıldı mı bu A ve B şıkları?
Evet.
Zaten birine sıfır, birine bir yazıyorsunuz. Ne kadar zor olabilir ki? Kaç terim vardır? Üçlü ifadelerin terim sayısı n artı bir. Hatırlıyor musunuz? N artı iki bölü iki formülüyle hesaplanır. Yani beş, altı bölü ikiden on beş. Arda sen mi yazmıştın bu on beşi?
Evet hocam.
Söyle bakalım Arda. A kare B ile ifade edilen terimin katsayısı nedir? Öyle birazcık sohbet anında hemen ben bunu buldum falan filan.
Hocam bir saniye daha ona geçmemiştim.
Nasıl geçmedin ya? Bir, bir de ben bunu size anlatmadım biliyor musun?
Bu D şıkkını anlatmadım.
Evet.
Hocam Arda Deniz bizim sınıfta değil.
Ne?
Hocam ben B sınıfındayım. Ders din kültürüydü. Ben de girmedim.
Ha. Ne diyorsunuz? Atayım Arda'yı, burada mı kalsın? Kimse cesaret edip de şunu yap diyemiyor yani.
Atın hocam.
Niye atalım ya? Bir matematik sevdalısı bulmuşuz. Ne?
Kalsın hocam.
Neyse gençler, bunu size anlatmadım, anlatıyorum. Neden anlatayım? Şöyle A artı B artı C gibi toplam olsun da burası da ne olsun? beş olsun. Ee, şurada biri bana e, Merve orada mısın?
Evet.
Merve, burada bu A B C sayılarına birer şey kuvvet verir misin bana? A'nınki ne olsun? B'ninki ne olsun? C'ninki ne olsun açılımda? Şu da kombinasyonu olacak.
Yani hepsinin toplamı beş olacak.
Evet, ona göre dağıt kafana göre.
Hak kafama göre. Ee, bir, iki, iki.
Evet. bir, iki, iki. Bu mu?
Evet.
Bunun e, gençler kat sayısı şöyle olur. Şuralara dikkat edin. bir, iki, iki. beşin aslında şöyle yazılıyor, yazılıyor da. Üçlü permütasyon, ikili permütasyon böyle yazılıyor. Anlamı da şudur. beş faktöriyel bölü tekrarlı permütasyondur. bir faktöriyel, iki faktöriyel ve iki faktöriyeldir. Gördünüz mü? Sırasıyla A, B, C'nin kuvvetleri. İsterseniz bunu bir not olarak alabilirsiniz. Şimdi bu durumda, bu durumda bir kombinasyon var. Hatta burada A karenin öncesinde iki A kare var. iki buraya gelmiş. Ee, B'nin kuvveti bir iken aslında eksi B'yi almam lazımdı. Eksi bir de buraya gelmiş. üçün kuvveti üçün kuvveti ne olur?
Üç tane terimi de yazmamız lazım. Üçün kuvveti ne olur? Şunu kim söyledi ya?
İki mi hocam?
Şu bir, iki, iki kim söyledi?
Ha, ben mi?
Merve, üçün kuvveti ne olur?
Ee, bütün kuvvetim bir, iki, iki.
Kaç?
Ay yok, bir. Bir olur.
bir olur tabii ki. Yani şurada bildiğini bildiğim için ne olur dedim. üç burada yok, o da buraya gelmiş.
Aynen.
Tamam mı? Normal açılımı şudur gençler. Bir kombinasyon iki A'nın karesi bir bit B üzeri bir demiş. B diye bir şey yok orada. Eksi bir şey var. B almamış. üç üzeri bir. Bakın şimdi. Yok, karesi bu. Bakın şimdi iki, üç, dört. Evet oldu. Bu böyleyken peki kombinasyonu söyleyin. dört, dört. Hadi ya, az önce söyledim.
İki, bir, bir. Yani kombinasyon.
Merve biraz bağır bağır, sesin gelmiyor.
Şey iki, bir, bir yazacağız.
iki, bir tabii ki. Peki bunun açılımı nedir? dört faktöriyel bölü
dört, iki faktöriyel.
iki faktöriyel. Şunları da yazalım da görsünler o birler nereye gitti diye kimse bir soru sormasın.
Tamam.
Bir de şurada ikinin ikinci kuvveti gelmez mi? Şundan dolayı.
Ha, evet, evet.
Bir de şurada üçün birinci kuvveti gelmez mi? Bunlar geldikten sonra bir de şurada, bu önemli, eksi birin birinci kuvveti gelmez mi?
Eksi. Evet.
Bunlar geldikten sonra kalanları yazarım. A kare B olmaz mı?
Evet.
İşte katsayı bu. Bu kadar. Katsayı. dört faktöriyel yirmi dört, yarısı on iki çarpı dört çarpı üç çarpı eksi bir eksi yüz kırk dörtmüş. Lan bunu size öbür sınıfa ödev bıraktım. Bunu da size çözdüm ya. Neyse. Anladınız mı?
Evet.
O terim de bulunabiliyor. Herhangi bir terim. Üçlü terimin katsayısını ya da şu terimi içeren ifadesi nedir diye bir soru sorduk. Cevabını da bulduk. Nadiren de olsa karşınıza çıkabilecek bir soru. Şimdi bir soru soruldu. Permütasyona daha yeni geçmişken hocam şu soruya bakar mısınız dedi. Ben de dedim ki bakın bu soru tekrarlı permütasyonu içeriyor. Daha tekrarlı permütasyona da gelmedik. Bu soruyu dedim sana çözmemizin çok bir esprisi yok. Bu soruyu ben sınıfa çözeyim. Sizin sınıfta gelmemiş olabilir yalnız. Sınıfa çözeyim demek yani dersine girdiğim her öğrenci bu tür e, efendim sorular hakkında da bilgisi olsun. Çünkü çocuk sorduğuna göre bir yerde rastlamış. Şimdi gençler aslında bu soru şeye benziyor. A'dan B'ye kaç değişik şekilde gidilir sorusuna benziyor. Kurbağanın, kurbağacığın K'sı burada. Bir başka ifadeyle sen bu karedesin. Sen bu karedesin. Ee, tabii soruyu bir görelim. Soruyu biraz nasıl bizim e, yukarı ve sağa doğru hareket isteniyorsa burada da e, sağa ve aşağı doğru. Çünkü buradaki amaç buradaki amaç şu K noktasına ulaşmak. Şu K noktasına ulaşmak. Şimdi buradan geldin. Kur dedin. İşte bilmem şu dedin. Yukarı çıktık. Hayır. Öyle değil. Yaptığın her hareket bu K noktasına seni bir adım daha e, götürmesi lazım. Bu da bu da e, şu kendisinin verdiği sağa ve aşağı doğru hareketle mümkündür.
Bitti mi vakit? Gençler?
Dokuz dakika var hocam ya.
He?
dokuz dakika var.
Allah Allah. Niye? Ekrana bir ileti geldi. on dakikanız için, otuz dakikanız bitti
Hayır, bitti.
Evet.
diye. He? Bitti mi? İleti niye geldi?
Evet.
Kapatacağım dedi de onun için. İleti. Neyse buna bir bakın. Yarın mı?
Evet. Yarın dersimiz var.
Yarın bunu, bu çatının ve bu çatıya benzer üç tane farklı çatının aynı kurbağacık gibi çözümünü yap.